Ölçülü sev demişti Allah'ın Resulü. Bunun ne demek olduğunu gönlünüz yorulunca anlıyorsunuz. Kimseyi ölecek kadar sevme, sevgilin kim değil, Rabbin kim diye soracaklar. Birbirini seven iki kişi için nikahtan daha güzel bir şey görülmemiştir. Yakışıklı olacağına takvalı olsun, parası olacağına ahlaklı olsun. Kısmetse olur, nasipse gelir. Rabbinden istersen helalin olur. Ama Allah biliyor tertemiz seviyorum seni. Unutma, senin nasibin hiçbir zaman bir başkasına yar olmaz. Mutluyum çünkü kalbimi ısıtan bir ayet var. Sabret, Rabbin gönlündekini verecek. Allah gönlümüzü nasibimizden başkasıyla yormasın. Ey insanlar! Sizi ve sizden öncekileri yaratan Rabbinize kulluk edin ki sakınasınız. Bu indirdiğimiz mübarek bir kitaptır. Şu halde ona uyun ve korkup sakının. Umulur ki esirgenirsiniz. Hiç şüphesiz zikri, Kur'an'ı biz indirdik biz. Onun koruyucuları da gerçekten biziz. Çok şükür Rabbime. Şüphesiz Allah tevekkül edenleri sever. Allah dedim ve sustum. Rabbimiz bizi hidayete erdirdikten sonra kalplerimizi kaydırma ve katından bize bir rahmet bağışla. Şüphesiz bağışı en çok olan sensin, sen.
Allah nasip ettirmeyeceği şeyi hayal ettirmez. Allah bir kulu severse yalvarmasını dinlemek için onu sıkıntıyla sınar. Arı çiçeği bekler, çiçek günü gün doğmayı. Dil sözü bekler, söz anlamı, anlam yankılanmayı. Çocuk büyümeyi bekler, büyük çocuk olmayı. Dert bitmeyi bekler, kan dinmeyi, sevinç sürmeyi, hasret geçmeyi bekler. Tokluk kalmayı, umut çoğalmayı, insanlık sevgi bekler, sevgi insanı. Sevdiklerinizi incitmeyin, kırmayın, üzmeyin. Bir kapıyı kapatan Allah, bir diğerini açar muhakkak. Sen gönlünü ferah tut, sabrın ödülünü verecektir Hak. Namaz öyle bir ateştir ki, ateş nasıl demire, cama şekil verirse, namaz da insana şekil, nizam, huzur ve güzellik verir. Vicdan, insanın tek gerçek dostudur. Vicdanını dost bil, dinle sözünü ve bir gün aklın ile vicdanın arasında kalırsan eğer, vicdanını seç. Çünkü aklın çıkarlarını korur, vicdanın ise insanlığını. Şans yoktur. Allah neyi nasip ederse o vardır. Çok abartıyorsun, kendini çok kaptırmışsın diyorlar. Oysa bakın ne diyor Hasan-ı Basri Hazretleri. Siz sahabeleri görseydiniz deli sanırdınız. Onlar sizi görseydi bunlar mümin değil derlerdi. Allah'ım benim için bir korunak olan dini hayatımı ıslah eyle. İçinde hayatımı sürdürdüğüm dünyamı benim için yararlı kıl. Dönüp varacağım yer olan ahiret hayatımın her bakımdan güzel olmasını nasip et. Allahümme amin.
Allah neyi seçti ise hayırlı olan odur. Hayatta olabileceğiniz en güzel yer bir duanın içinde yer almaktır. Mezardakilerin pişman oldukları şeyler için dünyadakiler birbirlerini yiyorlar. Hazreti Ömer radıyallahu anh sabah kalktığında şöyle dermiş: Allah'ım bizi bu sabah taksim edeceğin her hayırdan, hidayet vereceğin nurdan, dağıtacağın rahmetten, vereceğin rızıktan, gidereceğin sıkıntıdan, kaldıracağın musibetten ve koruyacağın fitneden en çok nasiplenen kullarından kıl. Amin, amin, amin. Allah'ım uzak tut beni edepli görünüp edep yoksunu olandan, tatlı dilli görünüp çirkin konuşandan, yüzüne gülüp arkandan kuyu kazandan, en çok da kalp kırmaktan utanmayan insandan. Ey gönül, sen sen ol, kimsenin gönlünü yıkma. Dikenin ucuna çık da edep çizgisinden çıkma. Her güne güzelliğe niyet ederek başlayın. Bugün güzel şeyler olacak diye düşünün. Çünkü dilekler dualaşır, dualar gerçekleşir. Namaz, mümini Allah'a yaklaştıran bir vasıtadır. Eğer Allah size yardım ederse artık hiç kimse sizi mağlup edemez. Onca nimet varken kul hakkı yemeyin. Allah'ım, annemin hiçbir zaman üzülmesine izin verme. Bir tek duasının dahi hakkını ödeyemem.
Ne güzel bir dua. Rabbim senden uzaklaştığımı görürsen beni güzel bir dönüşle sana döndür. Vedalar gözleriyle sevenler içindir. Çünkü gönülden sevenler hiç ayrılmazlar. Allah'ım, nefsimi sana teslim ettim. Yüzümü sana çevirdim. Tüm işlerimi sana havale ettim. Senden başka sığınacak kimsem yok. Beni ve sevdiklerimi koru. Sabaha sağ salim uyanmayı nasip eyle. Amin. Benlikten geçenin yaridir Allah. Acizim ama çaresiz değilim. Yalnızım ama asla sahipsiz değilim. Allah Celle Celaluhu var. Çok şükür Rabbime. Allah aşkı başkadır efendim. Seni senden almaz, seni kendine getirir. Kainatın tek sahibi Allah'a hamd olmadan yaşamak. Ne beyhude, ne ziyan, ne zavallılıktır ah bir bilsen. Ya Rabbi, namazlarımıza huşu nasip eyle. Kim seviyorsa bilsin ki seviliyordur. Sevmek bu kadar güzelse, kim bilir sevmeyi yaratan ne kadar güzeldir. Dinde zorlama yoktur. İnsan özgürdür elbette. İsteyen bu dünyada pişer, isteyen ahirette. Seven sevdiğini Allah için sevse, sevilen de sevenini Allah için sevse, ne seven kör, ne de sevilen nankör olurdu. Her insan nefsinin çobanıdır. Nefsini özgür bırakırsan ya şeytan kapar ya da şeytanlanmış insanlar.
Allah seni özgür yaratmışken başkasının kölesi olma. Hazreti Ali radıyallahu anh. Tevafuk diye bir şey var. Allah onu senin karşına çıkardıysa bunun bir sebebi vardır. Ey nefsim! Seni sen yapan benim, beni de ben yapan sensin. Ya yola gel beraber gidelim ya da yoldan çekil, ben Hakk'a gideyim. Ben Ömer Hançeri. Rabbim dualarımızı, dileklerimizi, iyi niyetlerimizi kabul buyursun inşallah. Dualarınızda ve o güzel niyetlerinizde olmak umuduyla en güzel dua bir dostun bir dostuna habersizce ettiği duadır. Lütfen sizler de dualarınızda bizleri unutmayın inşallah. Eğer videomuzun bu dakikasına kadar bizleri dinlediyseniz, izlediyseniz Allah hepinizden razı olsun. Lütfen yorumlara Rabbim seni sevene sevdir beni yazar mısınız? Allah hepinizden razı olsun. Saygılarımla.